Evet, merhabalar. Ben Doktor Zekeriya Büyükdereli. Hayat Hastanesi, Özel Sular Hayat Hastanesi'nde çocuk sağlığı ve hastalıkları uzmanı olarak görev yapmaktayım. Çocukluk çağı ve erişkin dönemi çok farklı iki dönem. Çocukluk çağında ishallerin yüzde doksanına yakını aşağı yukarı viral ishal dediğimiz ishallerdir. Mevsim geçişlerinde özellikle tetiklenir. Bunların tedavisinde bakteriyel ishal bile olsa çoğunda vücut kendi kendini sınırlayabilir. Asıl olan sıvı kaybının önlenmesidir. Yani şimdi bir çocuk ya da bir insan ishal olduğunda ishal sıklığıyla beraber bol miktarda sıvı kaybeder. Bu kaybettiği sıvıyı ağızdan yeterli miktarda su ya da çeşitli sıvı gıdalar alarak kapatabiliyorsa genellikle vücutta bir dengesizlik gerçekleşmez ve yetmiş iki saat içerisinde vücut bu ishali kontrol altına alabilir. Ama hem ishal şeklinde kaka yapıyor, sıvı kaybediyor, hem de bulantısı nedeniyle ya da karın ağrısı nedeniyle e, ya da kusması nedeniyle ağızdan da sıvısını alamıyorsa bu vücut bir kapalı sistemdir. Neticede belli bir oranda sıvı kaybeder. Vücut sıvı kaybedince ne yaşanıyor vücutta? E, vücudun şöyle bir mantığı vardır. Sıvı kaybı arttığı vakit e, kalan sıvı miktarı hayati organlara çekilir. Çünkü e, damarlarımıza dolaşan kan bir sıvıdır ve total sıvı hacmimizin e, azalmasından etkilenir. Dolayısıyla da beyin gibi, kalp gibi daha hayati gördüğü organlara daha yoğun bir şekilde oksijen taşımak için kalan suyu o bölgelerde kullanır vücut. İshal basit bir şey de değildir. Yani söylediğimiz koşulları geçmesi durumunda mutlaka sıvı replasmanı dediğimiz sıvı, sıvı desteği yapmak gerekir. Çünkü böbrek yetmezliğiyle sonuçlanır. Bunun da başka ciddi sorunları vardır. Genel önleyici tedavilerle kurtulmak mümkün. Tabii yine bunlar da virüslerdir. Yani bir önceki programda anlattığımız gibi röportajda e, çoğunlukla virüs olduğu için bunlardan da genel hijyen koşullarıyla korunmak mümkündür. El yıkama, e, işte temas bölgelerinden uzak durma ve damlacık yoluyla geçer. Yani bizde ishal yapan virüsler de ağızdan soluduğumuz damlacık yoluyla geçer. Aynı mantıkla oral fekal dediğimiz, yani el teması ağzımıza gelme ya da havada var olan damlacığın solunması şeklinde bulaşır. O nedenle e, hijyen her zaman gerekli. E, hayatımızın her alanında hijyene dikkat etmemiz gerekiyor. E, ishal konusunda da dediğim gibi çok aşırı korkuya gerek yok ama gerektiğinde de e, serum desteğini vermek lazım.